on yedi günlük sokağa çıkma kısıtlamasının son günündeyiz. Yarın sabah saat beşten itibaren kademeli normalleşme adımlarına geçilecek. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığı da bir genelge yayınladı. Bu genelgede bir Haziran'a kadar uygulanacak olan adımlar tek tek açıklandı. Bu kapsamda hafta içi akşam saatlerinde sokağa çıkma kısıtlaması devam edecek. Saat yirmi birde başlayacak ve sabah saat beşe kadar sürecek. Hafta sonu ise sokağa çıkma kısıtlamaları da tam gün olarak uygulanacak. Cuma günleri saat yirmi birden başlayacak. Cumartesi ve pazar gününü tam şekilde devam edecek ve pazartesi günü sabah saat beşte sona erecek sokağa çıkma kısıtlamaları. altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altı merak edilen konulardan biriydi. altmış beş yaş üzerinde olanlardan aşılarını olanlar herhangi bir kısıtlamaya tabi olmayacaklar. on sekiz yaş altı olanlar da onlar için ayrıca bir sokağa çıkma kısıtlamasına ilişkin ya da diğer kısıtlamalara ilişkin ek bir madde yok. Ancak hakkı olmasına rağmen henüz aşı vurulmamış olan altmış beş yaş üstündekiler için saat yalnızca on ile on dört arasında dışarı çıkmalarını serbest olmasına karar verildi. Bu kapsamda henüz aşı, henüz aşısını olmamış, hakkı olmasına rağmen aşı, aşısını olmamış olan kişiler saat on ile on dört arasında dışarı çıkabilecekler. Şehirler arası e, seyahat kısıtlaması nasıl olacak bu kapsamda? E, sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre ve günlerde şehirler arası seyahat kısıtlaması da uygulanmayacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak olan süre ve günlerde de toplu taşıma e, araçlarıyla seyahat kısıtlaması e, yine e, uygulanmayacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde de özel araçla seyahate ancak zorunlu e, e, haller için izin verilecek. Yeme içme günleri hafta içi e, gel al ve paket servis hizmetini e, verecek. Hafta sonlarında ise yalnızca paket servis e, işlemlerine devam edecekler. Hafta içi saat e, sıfır yedi ile yirmi arasında gel al ve paket servis devam edecek. Saat yirmiden sonra gece yarısı on ikiye kadar onlar da e, paket, sadece paket servis yapacaklar. E, gel al hizmetini vermeyecekler. Hafta sonlarında ise yine sadece paket servis işlemi olacak. Diğer iş, iş yerlerinde ne olacak? bir Haziran tarihine e, kadar gazino, taverne, e, nargi, e, nargile salonları, sinema salonları, e, kahvehaneler, kıraathaneler, internet kafeler, halı saha, yüzme havuzu, e, spor salonları, hamam, sauna, masaj ve masaj salonları, luna parklar ve tematik parklar kapalı olacak. E, bu iş yerlerine ilişkin e, bir Haziran'a kadar e, kapalı olmalarına karar verildi.
İçişleri Bakanlığı tarafından bu yerlerin açılmasına ilişkin yeni karar bir Haziran tarihinde alınacak. O tarihe kadar bu yerler kapalı olacak. Tekrar belirtelim. İnternet kafeler, kıraathaneler, oyun salonları, nargile salonları ile birlikte halı saha, yüzme havuzu, spor salonları bir Haziran'a kadar kapalı olmaya devam edecekler. Tam kapanma döneminde muaf tutulan sektörlerde çalışan kişiler de saat sıfır yedi ile yirmi saatleri arasında çalışabilecekler. E, bu saatler dışında onlar da e, kısıtlamaya tabi olacaklar. E, genelge bir Haziran'a kadar e, yarın sabah itibariyle başlayacak. Yarın sabah beşten bir Haziran tarihine kadar geçerli olacak. Tekrar belirtelim. Hafta e, içinde e, sabah e, saatlerinden akşam saat yirmi bire kadar e, serbestlik olacak. yirmi bir itibariyle yirmi birden de sabah saat beşe kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Hafta sonlarında ise e, tam kapanma uygulanacak. Cuma akşam saat yirmi birden pazartesi günü saat beşe kadar e, tam kapanma uygulanacak hafta sonlarında diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.